Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte annelerimizden gizli ağır çekim videosu yapacağız. Ağır çekim yaparken başımıza neler gelecek hiç bilmiyoruz arkadaşlar. O zaman yerden bir sürü peçete toplayalım arkadaşlar. Siz de görün Pelin'cim. Hadi ağır çekim. Arkadaşlar ses duyduğunuza göre başımıza çok kötü şeyler geldi. Arkadaşlar kamera! Pelin kalk. Evet arkadaşlar biz kamerayı yere alalım.
Ay kamera
Çünkü çok kötü. Böyle yerden bir şeyler yapmış olabiliriz. Arkadaşlar şimdi ayağa kalk Pelin. Arkadaşlar şuralarımızı görsün. Biraz moda bugün. Nerede arkadaşlarım? Buralarımız moda. Bir dakika dur sessiz. Sürüneceğiz, sürüneceğiz, sürüneceğiz.
Ay! Ay kalkamıyorum.
Arkadaşlar sürüne sürüne gidiyoruz.
Kalkamıyorum.
Pelin kameradan çek var.
Ters dönmüş. Ters dönmüş böcek gibiyiz.
Arkadaşlar Pelin bir çıktı. Arkadaşlar. Duraklatıldı gibi.
Geçeceğim sana. Tam ağır çekim olmadı mı TikTok?
Arkadaşlar.
Ay.
Ayağımı kokluyorsun. Arkadaşlar başımıza çok kötü şeyler geldi. Arkadaşlar kesinlikle ağır çekim yapmayı deneyin ama böyle şey olacağını bilmiyorduk.
Ay.
Biz arkadaşlar o zaman kartopu savaşı yapmaya devam edelim. Yani arkadaşlar tekrardan sürünelim bence. Bu sefer de Pelin sen benim üstümde yap.
Oh mis gibi. Tren olduk.
Kek gibi hamur yoğuruyor. Arkadaşlar Ergut etti çocuk. Arkadaşlar kum gitti. Gittim gittim.
Ay.
Sen de aşağı in.
Ay.
Arkadaşlar çevrildim.
Arkadaşlar.
Kız git. Ay.
Arkadaşlar size de kartopu atıyoruz.
Tabii siz hissetmiyorsunuz.
Evet ama ekran bembeyaz oluyor.
Evet.
Baksana Pelin. Arkadaşlar buralara bile giriyor.
Arkadaşlar burada videomuzu sona eriyoruz çünkü anneler her an görebilir bizi.
Gizli yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. Hepinizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.